Merhaba arkadaşlar, Kız Başına YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Alara.
Ben Emir.
İlişkilerdeki her şeyden, love bombing'den, ghosting'den, açık ilişkiden, uzak ilişkiden, flört şiddetinden konuştuğumuz Ayrıl Kanka'nın yeni bölümünde ne konuşuyoruz? Aldatmak konuşuyoruz.
Aldatma. Bugün bağlanma problemleri. First date.
Kıskançlık. Orta Doğu ve Balkanların en büyük aşk adamı Emir'i sahneye davet ediyorum. Bir keresinde çok kısa süredir flört ettiğim çocuk dolmuşta para üstü verirken al sevgilim dediği için panik olup dolmuştan indim. Umarım bu hikayeyi duyar, buradan ona sesleniyorum, özür dilerim.
Ben bir iyi kadına denk gelmek için 100 kötü kadına katlanırım. Bir kız vardı, aşırı tatlı ve mükemmel biriydi.
Tamam.
Benim şimdiye kadarki bütün kız arkadaşlarım. Geliyor 60 yaşına, evde 40 tane kediyle oturuyor yani.
Ne? <laughs> Böyle demezsin. Öyle demezsin.
Zaman makinesini ne zaman icat ederler? <laughs> Benim 5 dakika öncesine gitmem lazım çünkü. Sevgilisinin evinde 3 senedir haftanın 5 günü kalmasına rağmen sadece 3 adet iç çamaşırı bulunduruyordu. Sevgilisi ya daha fazla boxer bıraksana daha rahat olur dediğinde yuh ya bu iş ciddiye biner dedi Elena.
Bunun böyle kuralları var mı mesela? Atıyorum 3 iç çamaşırına kadar okey, 4'te ciddiye biner. Ama bazı insanlar için bu harbi kriter oluyor. Mesela benim bir arkadaşım da 3 senelik sevgilisi eve gelip diş fırçasını bıraktığı için ertesi sabah ayrılmıştı. Hani bu artık çok abartı diye.
Ha. Ha. Tamam. <laughs> Aramızda, evet, canavarlar aramızda. Diş fırçasında bir şey yok ya.
Bence de yok.
Değil mi?
Ya.
Hilal var mı bir şey? <laughs> Mikrofon.
Mikrofonu uzatalım.
Bendeki hikaye Dabbe'nin yönetmeninden. Hasan Karacadağ yazmış yollamış bu yaz sinemalarda.
Yani. Evet.
Lisedeyken aldatılmıştım ve bu olayın gerçekliğini cinden öğrendim.
Ha. Yani ben mesela erkek arkadaşım beni bir erkekle aldatsa çok koyar o bana.
Evet.
Saçmalama, ona sevinirim asıl.
Nasıl ya?
Hayda.
Deli misin? Ha, aynen öyle. Kendimden şüphe etmem. Derim ki en azından hani farklı biri.
Ha.
Bir noktada birinin kimliğini bulmasına yardımcı olmuş da olabilirsin yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya olmasam olur mu? Ben yardımcı olmasam.
Kan beynime sıçradı ve bir anda eski olaylar aklıma geldi, aydınlandım. Bir kere beni Instagram'dan engellemişti ve sorduğumda yanlışlıkla oldu demişti.
Daha sonra yeni biriyle tanıştım ve ilk görüşte aşık oldum ve onunla da sevgili olduk. Şu an çok mutluyum.
Oo. Öbürüyle de hala beraber ama.
Hayır. Hayır. Terk etmiş onu. Şöyle bitiyor çünkü. Önceki çocuğu yine aldatmış oldum ve terk ettim. Üzgünüm. Ne? Üzgün ama.
Ama üzgün.
Üzgün. Üzgün.
Baktığımızda.
Benim nezdimde okeydir abi.
Bence de okeydir.
Ayağımı sakatladığım için çok ağır bir ağrı kesici alıyor, sürekli uyuyakalıyordum. Yine de bir uykuya dalma seansımdan sonra yan odadaki öpücük sesiyle uyandım.
Oo.
Bir dakika, nasıl ya? Nasıl?
Ya.
Nasıl ya? <laughs> Ne kadar çıkabilir ki yani? İlaç... Allah Allah.
İğrençleşmesen olur mu?
İlaç etkisiyle uyuyan insanı uyandıracak kadar tutkulu. Tamam. Yan odada en yakın arkadaşlarımdan biriyle öpüşüyormuş.
Of.
Hesap sordum ona. Buna mı taktın ya diye cevap verdi. Eski kız arkadaşımın kuzeniyle tanışmıştım.
Oo. Tamam.
Çok güzel bir kızdı.
Oo.
Daha sonra kız arkadaşımla sevişirken kuzenini düşünmüştüm. Sizce aldatma mı? Bana değil gibi geliyor. Aldatmak.
Peki. <laughs> Sadece farklı bir bakış açısı getirmek istiyorum. Şöyle bir şey olmuş olamaz mı? Kızın evinde ayrıldılar ya. Ayrıldılar gitti bu. O ikisi öbürü baş başa kaldılar. O ayrılmanın acısıyla beraber o gece aralarında bir şey...
Abartma, abartma, abartma.
Pardon. Pardon.
Aldatmak harf devrimi gibi değildir ki bir gecede olsun abi.